Hafta sonu güzel. Alo Bahattin'cim, hafta sonu beraberiz. Klasik laf budur. Hafta sonu beraberiz. Hayırlı olsun hocam. Tamam. Şimdi Bahattin'cim şöyle bir şey yapıyoruz. Bir farklılık yapalım. <laughs> Ben maçı söylemeyeyim. Sana on tane hak vereyim. Bu maçı sen bil. Bilirsen ben seni yemeğe götüreyim. Bilemezsen sen beni götür. Tamam Cüneyt'ciğim. Demek ki beraber bir yemek yiyeceğiz. Sen ısmarlayacaksın deyip <coughs> pardon. Ben başlıyorum saymaya. Süper Lig maçlarını sayıyorum. Yok diyor Bahattin'cim. Sen hiç uğraşma diyor. Buradan in diyor. Birincilik maçlarını sayıyorum, olmuyor. Allah Allah filan nasıl? iki bin dokuz hemen evdeyim. Televizyonu açıyorum Teletext'ten ikincilik maçlarına bakıyorum. Sayıyorum dokuz, işte neresi, şurası burası, onuncu maçı sayıyorum. Yok diyor, geçmiş olsun, bilemedin. Nasıl bilemedim diyorum ya, ne yapıyoruz, nereye gidiyoruz diyorum. Bahattin'cim diyor hayırlı olsun. UEFA Kupası yarı final rövanş maçı Fulham Hamburg maçına gidiyoruz diyor. Nasıl yani diyorum. Ya Cüneyt Çakır elit hakem falan değil. Daha Avrupa'da yeni maçlar yönetiyoruz ama böyle bir beklentimiz yok. Gerçekten mi diyorum? <laughs> Evet diyor. Yarı final rövanş maçı Fulham, evet.
Müthiş heyecan, müthiş heyecan değil mi?